Dostlarım cümleten tekrar merhaba. Yeni bir videoda beraberiz. Şimdi başlıkta da anladığınız gibi ben internet üzerinde birçok video seyrettim. İşte yeni evimize geçiyoruz. Avusturya'daki yeni evimiz, Viyana'daki yeni evimiz, işte Berlin'de, Münih'te, Fransa'da. Eski evimizden çıkıyoruz videosu yapalım istedim. Bu videoda da taşınmak mı, yeni eve mi geçmek zor yoksa eski evi mi teslim etmek daha zor? Gelen sorular üzerine şöyle ufak bir video yapalım. Önce ben kamerayı şöyle çevireyim. Hem anlatayım hem sohbet edelim hem de siz şöyle bir çevreye bakın. Dostlar, daha önce sizinle bu evde bir videomuz vardı. İşte ee, evimin videosunu çekmiştim. İşte bina turu filan. O bayağı bir seyredildi. Teşekkür ederim. Şimdi evi boşalttık. Boşalttık ama ne boşaltma. Ee, şimdi konuya nasıl başlayacağım bilmiyorum. Aslında seyrettiğiniz birçok videoda işte yeni ev gösteriliyor. Allah hepsini hayırlı şekilde, mutlu, huzurlu oturmayı nasip etsin. İşte ben de evimi değiştirdim. Bana da öyle. Değiştirenlere de öyle. Keza Türkiye'den olsun, Avrupa'dan olsun. Şimdi ev değiştirmenin zorluklarından bahsedelim. Niye böyle bir video çektim? Çok soru geldi. İşte evi niye değiştirdiniz? Yeni evinize parke yaptınız, o kadar masraf ettiniz. Yok muydu falan. Hem o sorulara cevap verelim hem de ev değiştirmenin zorluklarından bahsedelim. Şimdi dostlarım, bu ev balkon dahil yetmiş metrekareydi. Ee, iki tane büyük çocuğum var. İlk önce çektiğim videoda e, şu odada kalıyorlardı. Burası bizimdi. Aslında odalar göründüğü kadar büyük değil, küçük. Sığmıyorlardı. İkiye ayırdık. İkiye ayırdıktan sonra burası hem oturma odası hem mutfak tarzı bir yer. Balkonun burasıydı. İşte balkonla alakalı da videolarım vardı kanalda. Geçmiş olduğum eve de beş senedir sıra bekliyorum. O ev biraz daha büyük, kira ve imkanları daha uygundu. Şimdi burada niye taşınırken buranın zorluğu ne olabilir? Abi sen ya taşınıyorsun. Yeni gittiğin evde sıkıntı vardır. Çıktığın evde ne zorluk olabilir ki diyeceksiniz. Diyeceksiniz. Belki bilen biliyor, belki bilmiyor. Bilmiyorum, Türkiye'de bizim fazla taşınma işimiz olmadı. Ee, taşınırken de küçük müydük, bu kadar detaylı olmuyordu diye biliyorum. Belki yapanlar az bir e, oranda olsa da, yüzdelik olsa da yapan yerler vardır. Artı ev sahibi sistemi, yani ev kiralama sistemi biraz daha değişik. Ondan da bahsedelim. Ee, Biz bu eve girerken önden üç kira peşin aldılar.
Eve girerken üç kira peşin aldıklarında bir de maaş kağıdıma baktılar. Maaş kağıdı gelir düzeyiniz olacak. İşte bankaya yatacak, şöyleydi böyleydi. Bir sürü prosedür. Şimdi süreli ve süresiz kontratlar var. Biz kontratı süresizdi, süresiz yaptık. iki bin beş yüz euro önden aldılar. Aldılar. Ve kontratta şöyle bir madde var. Evden çıkmak istediğiniz zaman, istediğiniz zaman, kardeş ben bu hafta çıkıyorum, yeni eve geçtim diyemiyorsun. Diyemiyorsun. Maddeye göre, kontrattaki maddeye göre çıkmak istediğin aydan itibaren üç ay daha kira ödemek zorundasın. Ben diyelim bu ay başına taşındım ya, üç ay daha istersen evi teslim et, istersen teslim etme. üç ay senden kardeşim kiranı alıyorlar. Alıyorlar. Şimdi diyelim on ikinci ayın bitiminde evi teslim ettiniz. üçüncü ayın sonuna kadar bu evin kirasını ödemek zorundasınız. Bu birinci zorluk. Taşınmanın birinci zorluğu. Şimdi çıktığın zaman da adam senden ne istiyor biliyor musun? Eline şöyle padişah fermanı gibi bir liste. Teslim almaya geleceğimiz gün diyor, şunlar, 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 şunlar olacak. Mesela bizden neler istediler? Kabaca söyleyeyim. Listenin başında diyor ki evin duvarları temiz olacak. He, ne oluyor? Listede eksiklikler olursa adam senden önden almış olduğu işte iki bin beş yüz, üç bin, dört bin, beş bin neyse önden almış olduğu paradan kesiyor. Artık vicdanına mı kaldı diyelim, belli bir oranım var diyelim, kesiyor. Birincisi diyor ki şu duvarlar diyor, ben sana kardeşim beyaz verdim, beyaz alacağım ve temiz alacağım. Sen diyelim bu evde altı sene oturdun, duvarlar leş gibi, kabul etmiyor, temiz olacak. Birinci şartı bu. İkinci şartı mesela örnek verelim, şu kapılardaki plastikler, plastikler hepsini teker teker kontrol edecek. Bakın şimdi sokak kapısına bakalım. Diyor ki bu şunlar teker teker olacak diyor. Ondan sonra bu kapılar diyor sağlam olacak diyor. Bunları kontrol ediyor. Hepsini teker teker check edecek. Mesela açacak, kapayacak falan filan.
Diyor ki duvarlarda diyor delikler olmayacak, kapalı olacak. Mesela şurada bizim perdemiz vardı. Adam gelecek bakacak delikler var mı, kapanmış mı? Kornişi söktük. Şurada televizyon asılıydı. Duvarda e, televizyon askısının dübelleri vardı. Onları söktük, kapattık. Bu delik melik olmayacak. Parkeler temiz olacak. Yerler silinmiş, süpürülmüş olacak. Ondan sonra diyor ki mutfak temiz ve silinmiş olacak. Vallahi boş evin temizlenmesi bile, her şey bitti, eşyaları çıkarttık. Şu boş evi temizlemek için inanır mısınız iki kişi tam dört saat ıncığına cıncığına kadar uğraştık. Hiçbir şey olmayan evi temizlemek normalde basit. Ve bu ev inşaattan çıkma bir ev değildi. Sırf laf olmasın, eksik bulmasın diye bayağı uğraştık. Diyor ki pencereler, pencereler diyor silinmiş olacak diyor. Bakın pencerelere dahi bakıyor. Ondan sonra balkonun tozundan, bilmem nesinden, deliğinden, aşağıda e, kella, bodrum, kömürlük diyeyim, kömürlük var, kömürlüğe bakacak. Ondan sonra ne bileyim fırını, bilmem nesi, aleti, şuyu buyu olacak. Lavabosu, bunlar temiz olacak, küveti temiz olacak. Bunları neredeyse sıfır ayarında hep temizledik, pırıl pırıl acente yaptık. Bakın şöyle görüyor musunuz? Ondan sonra bu lambalar teker teker kontrol edilecek. Biz kendi taktığımız lambaları soktuk. Biz bu şekilde teslim aldıydık. Aldığımız zaman böyle bir lamba vardı. Ondan sonra hepsine kontrol edecekler. Gelecek, bakacak, teslim alacak. E sonra? Sonra eksiğin, gediğin yoksa diyelim ben en iyi ihtimal ediyorum. iki bin beş yüz önden verdik. iki bin beş yüz lirayı tamam kardeşim ben sana geri ödüyorum. iki ila dört hafta arasında bankaya yatıyormuş paran. Şimdi evden çıkmak böyle. İnanır mısınız? İnsan stres oluyor. Bir de kötü tarafı ne oluyor? Ya nasıl olsa ben üç ay kira ödeyeceğim. Bir de işinden gücünden bir stres oluyorsun. Ya sonra yaparım, sonra yaparım. Zaman sonuna kadar sıkışıyor. Son dakikaya geliyor, elinde bir telaş. Şimdi ev taşımak da ucuz değil. Taşıma şirketine verseniz ortalama iki tane adam arabasıyla birlikte saat ücreti sizden talep ediyorlar. En ucuzu yine elli euroyu buluyor. Ben nasıl yaptım, nasıl yaptım? Bendeki arabanın arka koltuklarını indirdim. Telefon geldi, şu telefona bakayım sonra devam edelim. Evet, telefon konuşmamız bitti. Avusturya'ya e, gelen bir arkadaş var. Onunla e, video çekmiştim. Ondan sonra bir arkadaş daha geldi. O aradı. İşte e, devlet Kurs vermiş, Almanca kursu. Sohbet ettik. Nerede kalmıştık? Arabanın arka koltuklarını indirdim dostlarım. Onunla bayağı bir taşıdım. Sağ olsun burada e, taşıma şirketi, ufak bir şirket olan Sprinta'sı var. E, onun arabasını kiraladım diyelim. Sağ olsun indirim de yaptı biraz. Ona da işte büyük birkaç eşyamı attım, yerleştirdim. Valla şimdi gelen bir soruyu cevaplayayım size. Bu taşındığımız evde birkaç video çekmiştim. İşte parkelerin filan, fayansın yapıldığının videosu vardı. İşte Avusturya'da öyle mi? Parkeyi, fayansı siz mi yaptırıyorsunuz? Bu çıktığım evde gördüğünüz gibi gelen kiracı hazır parkesi, fayansı, her şeyi hazır olan eve geliyor. Ama benim olduğum Gesiba evlerinde şöyle insanlar çıktıkları zaman mutfaklarını götürüyorlar. Kendi mesela ben taşınacak olsam ki taşınmayı düşünmüyorum. Zaten bundan daha imkanlı bir ev olmaz. Ancak villada oturursun. Oturma standartları öyle çok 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 lüks büyük evler değil. Ee, en iyi standartlardan birindeyim. Taşınırsam eğer ben mutfağımı söküp götürebiliyorum. Söküp götürebiliyorum. Şimdi taşımanın zorluklarından biri de bakın parkeleri ben yaptırdım. Ee, tabii ki bunlar da masraf, masraf boyutuna geleceğim. Ondan sonra fayansı da ben yaptırdım. Hazır evler de var burası gibi. Benim tercih etmemin sebebi sadece oranın imkanları çok uygundu. Konum olarak da çok iyi bir yerdi. Şimdi taşınmanın zorluklarından biri de işçilik. Avusturya'da çok fazla. Bu arada eski evin şöyle manzarasını size göstereyim dostlarım. Bakın böyle oturma odasının yan tarafındaki pencere vardı. Bu da salon kısmıydı. Bu ev balkon dahil yetmiş metrekare, sekiz yüz elli euro kirası var. Şimdi e, işçilik ve malzeme çok pahalı. Mesela bakın ben bir oraya e, videomda gösterdim size, evde şu an mutfağın olmadığı yerde mutfağı bekliyorum. Mutfağı bekliyorum. on üç bin euro mutfak tuttu. Boş eşyalarıyla, fırınıyla, buzdolabıyla, mikrodalgasıyla, çamaşır makinesi, şey çamaşır diyorum özür dilerim, bulaşık makinesiyle, elektrikli eşyalar da dahil on üç bin euro tuttu. Totalde Türkiye'den izleyen arkadaşlar T L bazına çevirirseniz on üç bin euroya neredeyse, yani biliyorum Türkiye'de her şey pahalandı ama neredeyse bir ufak da olsa, eski de olsa bir ev alacak paraya neredeyse yetişiyorsunuz. Şimdi böyle dedim diye videonun altına yorumlar gelmesin. Her şey pahalandı. Nereden biliyorum pahalandı. Dünya genelinde de her şey pahalandı. Yani Allah yardım etsin. Yani Zor durumda şu an bütün dünya genelinde her şey. İşçilik çok pahalı. Bakın bir parke yaptırmaya kalksanız benim evim büyüklüğünde tanıdığa eşe dosta gitseniz parke fayans, ya sen tanıdıksın, eşsin, dostsun, evin doksan metrekare parke, on metrekare fayans. Size şunu söyleyeyim. Tanıdık indirimi sana bin eurodan aşağıya işçilik yapmaz. İşçilik yapmaz. Bir parkenin metrekaresi, aa şu parkenin üstüne basayım, İyisi olsun derseniz metrekaresi on altı on yedi eurodan başlıyor. Bir fayansın metrekaresi on altı on yedi eurodan başlıyor. Bakın şu parkeler, laminatlar otuz euroya, otuz beş euroya da var. Malzeme çok pahalı. Artı bunun yanında şu yan çıtaları filan zaten hep para tutan bunlar. Ne bileyim, sırf malzemeyle bitmiyor. Taşımanın zorluklarından biri de çok yüksek işçilik imkanları var. E abi sen de şikayet edip duruyorsun, taşınmasaydın o zaman. Öyle olmuyor arkadaş. Şimdi iki tane çocuğunuz var, boyunuza gelmiş, okuyorlar. Şimdi bizim de tamam Türkiye'mizi seviyoruz, dönmek istiyoruz. Ya zor, zor. Buranın imkanlarına alışmışsın, buranın düzenine alışmışsın. Çocukları götüremezsin bir kere. Zorlanırlar, gerçekten zorlanırlar. Artık burada yaşayacaklar. Çocuklar gözünün önünde küçük odalarda sıkıntı çekiyor. Mesela bana kaç kişi dedi, sen bu kadar masraf yaptın, ne bileyim araba aldın, ev aldın buradan. İşte onlara mutfağıydı, önden ödemesi. Bakın mesela ben yeni geçtiğim eve on bir bin euroya yakın önden para ödedim. İşte bu önden ödediğim paralar, mutfak parası, şuyu buyu, Türkiye'den çok iyi bir ev alsaydın da oraya, yani evin olsaydı, izine gittiğinde kafanı oraya soksaydın. Tamam, güzel, iyi fikir de ben yılda iki hafta Türkiye'ye izine geliyorum. İlla ki başıma sokacak bir yer bulabiliyorum. Hiçbir şey olmazsa, yani yanlış anlamayın, bir otele gider kalırım. İnsan memleketin özlüyor. İlla geleceğiz ama iki hafta rahat edip kırk elli bin euroyu eve bağlayacağım. Benim burada geri kalan yılda elli haftası küçük evde, işte çocuklarım ufak bir yerde, ufak bir odada sıkış pıkış. Bakın mesela çocukları da geçtim. Yine iyi kötü küçük bir odaları vardı. Ben burada, şurada televizyonum vardı. Yani çok büyük lüks imkanlarda yaşamıyoruz biz burada. Şurada bir televizyonum vardı. Şurada açılır kapanır bir yatağım vardı. Akşam onu açıyordum, yatıyordum. Mutfağım buradaydı, masam buradaydı, oturma koltuğum buradaydı.
Yani yılın elli haftası bu şekilde sıkış bıkış yaşayacağım. Ne yapacağım neticede? Yılın iki haftası izine gideyim, kafamı eve sokayım diye. E şimdi ne oluyor? Yılın elli haftası rahatım. Allah'ın izniyle Türkiye'ye gittiğimde zaten memlekettesin, taşa da yatsan buradan giden insan hani o sıcaklıkla aramıyor, lüksü aramıyor. Memlekettesin ya. En azından arabama biniyorum, rahat rahat gezebiliyorum, dolaşabiliyorum çocuklarımla beraber. Allah herkese daha çok versin. Yani çok lüks yaşamımız olmasa da şimdi ben ortadan konuşayım, çok kötü de değil yani, imkanlarımız var. Taşımanın zorlukları böyle. Bu videoyu kısa keselim. Gerçi konuşa konuşa bayağı konuştum dostlar. Dediğim gibi evden çıktım, çıktığım ev videosu yapmamıştık. Eğer Türkiye'den taşınan arkadaşlar varsa, eski kiradan çıkanlar varsa, abi biz de çıktık böyle böyle teslim ettik. Veya bizim bir kiracımız vardı, şöyle güzel teslim etti veya böyle mahvetti. Yorum alabilir miyim? Durumlar ne? Heh, bir de bir de bir de bir de şöyle diyeyim. Burada e, ev sahibiyle muhatap olmuyorsunuz. Ev sahibiyle muhatap olmuyorsunuz. Ya büyük ya büyük. E, mesela Genossenschaft, benim Gesiba aslında bir, nasıl diyeyim Türkçe, kooperatif diyeyim. Kooperatif gibi bir şey yani, kendi evlerini yapıyorlar. Ya da belediye evleri var. Belediye evlerinin bürosuna gidiyorsunuz. Bürodan evi alıyorsunuz. Belediye ait adı üstünde. Gesiba'nın da kendi bürosu var. Veya e, şahıs evlerine, privat diyorlar. Privat Wohnung'larda. Şahıs evlerinde şimdi diyelim benim atıyorum kafadan üç tane binam var, kiraya veriyorum. X Y Z ev bürosuna gidiyorum. Benim üç tane binam var, kiraya vereceğim. Ondan sonra X Y Z bürosu benim adıma kiracıya kiraya veriyor. Ben hiç aradan çekiliyorum. Ev büroları var. Ev bürolarından alıyorsunuz. Onu diyeyim. Yani genelde hep resmiyette. Her şey resmiyet. Tamam. Ee, Untermieteler var. Untermiete dediğim mesela ben bu evi kiralamışım. Untermiete hakkım var. Hakkı olmadan kaçak yapanlar da var da. Ee, diyorum ki Ahmet dostum benim bir evim var. Ya niye? Eski kiracılar var mesela. Atıyorum bu evin hakkı sekiz yüz euro. Çok eski kiracı. Eski bina tabii. Yeni binalarda bu zor da. sekiz yüz euro diyelim evin hakkı. Eski, çok eskiden kalma kiracı. Adam üç yüz euro ödüyor, dört yüz euro ödüyor. Diyorum ki Ahmet, Mehmet dostum işte bende ev var. Gelin size bunu kiralayayım. İşte atıyorum kafadan üç kişi mi kalacaksınız? Kişi başı iki yüz elli euro alırım. Adam yedi yüz elli euro alıyor. Zaten eski kiracı üç yüz de ev bürosunu ödüyor. üç yüz artanı bu adama kalıyor. En azından öldürmüyor. Yani ev, evi olan Türkler de var. Önceden almış olan. Şimdi evler burada çok büyük değil. Evler çok büyük değil. Ya kırk metrekare, otuz metrekare evler var. Adam zamanında otuz metrekare bir ev almış. Sonra çıkmış, onu satmamış, kiraya veriyor falan filan. Filan filan. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Uzadıkça uzuyor. Güya bir sadece bir beş dakika bir video yapacaktım. Diyecektim ki bakın böyle böyle evden çıktık ama nasıl oldu? Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Ya bayağı bir telaş, koşturmaca, ev telaşı işte oldu. Yeni videolarda görüşürüz inşallah. Seyrek geliyor. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Buradan önce Türkiye'ye, sonra bütün izleyenlerimize, tüm kardeşlerimize kucak dolusu selamlar. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.